iki bin yirmi üç bizim için tabii çok çok önemli. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. O yüzden e, akademik genel kurulumuzu e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı içerisinde yapmak için çok büyük bir e, çaba sarf ettik.
Dekanıma teşekkür ediyorum. Güzel bir sunumdu. Kitapçığı da aldım örnek. üç yıl değerlendiririz. Ben de rektörlükten <laughs> giderken bunu yapacağım. Tabii siz gitmediniz. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'ne dekan olmak zor bir iş. Dekan olarak kalmak daha da zor.